Bugün bakın, kendini İslam'a nispet eden ülkelerin yöneticilerinin tamamı Allah'ın şeriatıyla hükmetmeleri gerektiğini biliyorlar. Gidin sorun onlara, daha siz sözünüzü bitirmeden, siz davetinizi tamamlamadan size diyecekler ki vallahi ben de biliyorum şeriatla hükmetmenin gerekli olduğunu. Ben de biliyorum en güzel nizamın Allah'ın nizamı olduğunu. Ben de görüyorum yamalı bohçaya dönen bu nizamların kimseye faydası olmadığını. Ben de biliyorum beşerin yaptığıyla Allah'ın yaptığının bir olmayacağını. Ben kör müyüm diyecek size. İnsanoğlunun yaptığı tavana bak, bir de kafanı kaldır Allah'ın yaptığı tavana bak. İnsanoğlunun yaptığı zemine bak, bir de Allah'ın yaptığı yeryüzüne bak. İnsanoğlunun diktiği kulelere bak, bir de Allah'ın diktiği dağlara bak. Ben de biliyorum Allah'ın yaptığının insanın yaptığıyla kıyaslanmayacağını. Nasıl ki Allah'ın bu yarattıkları insanların elleriyle yaptıklarından kıyaslanmayacak kadar üstündür. Elbette ki Allah'ın şeriatı da beş yüz elli tane kendini bilmezin, hadsizin bir yere toplanıp elini kaldırıp indirmesiyle yapacağı anayasadan elbette ki daha hayırlıdır, elbette ki daha üstündür. Ama baba izin vermezler bize diyecek sana. Amerika iş bırakır mı? İsrail iş bırakır mı? İngiltere iş bırakır mı? Vallahi ülkeyi tarumar ederler, başımıza geçirirler. Darbe üzerine darbe yaparlar. Bize burada hayat hakkı tanımazlar diyecekler size. Allah'ın şeriatından yüz çeviren bütün müşriklerin ortak mazereti budur. Biz eğer Allah'ın şeriatına tabi olursak bize burada hayat hakkı tanımaz, bizi burada yaşatmaz, bizi burada barındırmazlar. Bizim ülke için de aynısı geçerlidir. Ben size kalıbımı ortaya koyarak söyleyebilirim ki bunu. Siz şimdi gitseniz bu ülkeyi yöneten adamlara sorsanız size şeriatın en güzel nizam olduğunu söyleyeceklerdir. Söylemelerine gerek yok, zaten ses kayıtları var, görüntüleri var adamların. Daha önceden yapmış oldukları konuşmalar var. Kendi yakınlarına söylemiş oldukları sözler var. Onlar da Allah'ın şeriatının en iyi şeriat olduğunu biliyorlar. Ama korkuyorlar. Şeytan sürekli bir şekilde onları korkutuyor. Şeriatı ilan ederseniz, insanlara şeriatla hükmetmeye kalkarsanız aman ha, bırak şeriatı, bir iki tane yasayı İslam'a uydurmaya kalktınız, İslam'a yakınlaştırmaya kalktınız. Gördünüz, önce darbe yapmaya kalktılar. Ardına ülkenizde ekonomik kriz çıkarmaya çalıştılar. Şeriatı ilan ederseniz uçaklarını kaldırıp sizin ülkenizi yerle bir ederler. Bütün dünyaya kafa tutacak haliniz yok ya derler size. Şimdi ben e, bu söyleyeceğim sözlerin onlara ulaşıp ulaşmayacağını tam bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. Sürekli bizi dinleyen işgüzarlar işlerine gelmeyen bir şey duyduklarında hemen götürüp gambazlıyorlar. Veya bazı hocalar özellikle böyle gambazcı hocalar var. Hani eskiden kralların soytarıları vardı.
Kralı güldürmek için, kralı keyiflendirmek için takla atardı, komiklikler yapardı. Türkiye'de de öyle ekranda medya yüzü olan şaklaban hocalar var. Bunlar siz farkında değilsiniz, bizi sürekli şikayet ediyorlar. İşte falanca yerde diyorlar, işte bazıları çıkmış müthiş bir şekilde örgütleniyorlar, herkese kafir diyorlar. Adam ne yapmaya çalışıyor? Adam birilerine haber veriyor. Bak dikkat edin ha. Falanca semtte birileri var, adamlar örgütleniyorlar. İnsanlara tevhidi anlatıyorlar. Bütün semte yayılmışlar. Nereye baksan onları görüyorsun. Bir başkası çıkıp konuşuyor. Bu IŞİD kafasıdır diyor. Bu IŞİD kafasıdır diyor. Evet bunlar belki bugün IŞİD değiller diyor ama bu IŞİD kafasıdır. Siz bugün bunlara engel olmazsanız diyor, yarın bunlar da IŞİD gibi yapacaklar diyor. Birilerinin dikkatini çekiyor. Yani bak bakın ha, burada tehlike var. Bu adamlara dikkat edin. Yürek yok çünkü adam değiller. Adam olan adam hüccetin karşısına hüccetle çıkar. Yüreği olan adam, davasının hak olduğuna inanan adam hüccetin karşısına hüccetle çıkar. Gelir der ki kardeşim siz bu ümmeti sapıklığa çağırıyorsunuz. Siz bu ümmeti dalalete çağırıyorsunuz. Biz halkımızın iyiliğini düşünüyoruz. Gelin oturun. Biz size anlatalım, yanlış yoldasınız der. Sizin yanlışınızı size anlatır. Sizi gambazlamaz. Sürekli bir şekilde sizi bir yerlere şikayet etmez. Keşke bunlar, bu dünyalarını da ahiretini de heder etmiş olan insanlar bu söylediklerimi de yönetici olan insanlara ulaştırsalar. Allah bin dört yüz sene önce bugün başta AK Parti'nin, sonra İslam dünyasında Allah'ın şeriatını getirmekten korkan, kendine İslami diyen siyasi partilerin korkularına cevap veriyor. Korkmayın. Eğer siz Allah'ın şeriatını getirirseniz, şeriatsız bir şekilde Allah'ın size verdiği nimetlerden kat kat fazlasını Allah size verecektir. Korkmayın. Bütün yeryüzü bir araya gelse Allah sizinle beraber olduktan sonra bütün yeryüzünün gücü, kuvveti size zerre-i miskal kadar zarar vermeyecektir. Yeryüzünün en büyük orduları Allah'ın evini yıkmak için toplandıklarında Allah dünyaya bir ders verdi. Allah insanların sapanla öldürdüğü kuşlarla yeryüzünün en büyük ordusunu Ebrehe ve Ebrehe'nin ordusunu helak etti. Niye Allah başka bir şey değil de kuşları seçti kardeşlerim? Allah insanlığa bir ders vermek istedi. Ben dilersem dedi, büyük ordulara ihtiyacım yok. Ben dilersem benim fillere ihtiyacım yok. Günümüz diliyle söyleyelim. Ben dilersem benim tanka ihtiyacım yok. Ben dilersem benim savaş uçaklarına ihtiyacım yok. Havada uçan ve en ürkek hayvan olan kuşlarla dahi ben dilediğim takdirde yeryüzünün en büyük ordularını yerle bir ederim dedi Allah Azze ve Celle. Gücü yeter mi peki bizim Rabbimizin buna? Evet, gücü yeter. Zerre kadar kimsenin bundan şüphesi olmasın. Allah onlara cevap veriyor. Şimdi bu ayeti alın Türkiye'ye uygulayın. Siz bu kadar nimet içerisindesiniz. Gece gündüz Allah'a isyan ediyorsunuz. Allah'ın helal dediklerine haram, Allah'ın haram dediklerine helal diyorsunuz.
Allah dostlarını düşman, Allah düşmanlarını kendinize dost ediyorsunuz. Buna rağmen ekonominiz tıkırında, buna rağmen Allah size nimet üzerine nimet veriyor. Buna rağmen Allah sizi belalardan muhafaza ediyor. on beş Temmuz'da bu ülkenin başına gelebilecek en büyük kötülükten Allah Azze ve Celle sizleri muhafaza etti. Şirk halindeyken Allah size bu kadar nimet veriyor da siz Allah'ın şeriatını tercih ettiğinizde mi Allah sizi kendinizi kendi halinize terk edecek? Ne haliniz varsa görün diyecek. Haşa ve kella. Bizim inandığımız Allah böyle bir Allah değildir. Keşke bugünün yöneticileri bu ayete denk gelseler, Rabbim bu ayeti anlamayı onlara kolaylaştırsa, bilseler ki izzetin yolu, şerefin yolu Allah'ın şeriatından yüz çevirmek değil, İzzetin ve şerefin yolu Allah'ın şeriatına yönelmek ve Allah'ın şeriatıyla insanlar arasında hükmetmektir. Bakın kardeşlerim, bugün dünya, dünya kan ağlıyor. Dünyaya bir bakın, feryadın, figanın, gözyaşının, kanın olmadığı tek bir tane dahi belde göremezsiniz. Bunun sebebi nedir? Çünkü dünyayı yamalı bohçaya döndürdüler. İnsanlar kendi hevalarına göre bir kanun koyuyorlar. dört beş sene güçlüler o kanundan istifade ediyorlar. Aradan bir on sene geçmeden bu anayasa işe yaramıyor artık diyorlar. Yeni bir anayasa yapıyorlar. Yeni bir anayasa yapıyorlar. Yeni bir anayasa yapıyorlar. Ne insanlar nasıl muamele edeceklerini biliyorlar, ne toplumlar nasıl muamele edeceklerini biliyorlar. Kimin elinde güç varsa güçlüyü besleyen, güçsüzü ezen bir sistem kurulmuş. Sistem bu şekilde dönüyor. Sistem döndükçe çarklarının arasında birileri eziliyor. Sistem döndükçe çarklarının arasına yeni bir ülke daha dahil oluyor. Yeni bir ülkede kan, yeni bir ülkede gözyaşı, yeni bir ülkede feryat figan başını alıp gidiyor. Bakın dünyaya her iki yılda bir bir ülke allak bullak oluyor. Yani bundan altı sene önce Suriye süt liman bir ülkeydi. Ama bugün Suriye'nin haline bakın. Bundan on beş sene önce Irak süt liman bir ülkeydi. Irak'ın haline bakın. Bundan beş sene önce Yemen bir süt liman bir ülkeydi. Yemen'in haline bakın. Her geçen gün bir ülke daha kendini İslam'a nispet eden ülkelerden bu kötü çarkın arasına giriyor. Niye kardeşlerim? Yeryüzünde Allah'ın şeriatı olmadığından dolayı. Allah'ın şeriatı olmadıkça da bu kötülük devam edecek ve bu ülkenin yöneticilerine ben bütün Müslümanlar adına sesleniyorum. Ülkenizi muhafaza etmek istiyorsanız halkı sokaklara dökerek ülkeyi muhafaza edemezsiniz. Bir belayı halkı sokaklara dökerek def etmiş olabilirsiniz. Ama bundan daha büyük bir bela geldiğinde halkın sokaklara dökülmesiyle ülke muhafaza edilmez. Ülkenizi dünyadaki bu kötülükten muhafaza etmek istiyorsanız bunun tek ve bir tane yolu vardır. O da Allah'ın şeriatına dönüp Müslümanların yanında saf tutup biz Rabbimize teslim olduk, tövbe ettik ve bundan sonra Allah'ın şeriatıyla hükmedeceğiz diye ilan etmekten geçer. Bunun başka da bir yolu yoktur kardeşlerim.
Başka da bir yolu yoktur. Dünya zaten yüz senedir her şeyi denedi. yüz senedir denedikleri hiçbir şey dünyaya kar getirmedi. yüz senedir denedikleri her şey dünyaya kandan, gözyaşından, sefaletten başka hiçbir şey getirmedi. Denenmişi denemenin bir anlamı yoktur. Aynı yanlışı tekrar etmenin bir anlamı yoktur. Çocukların artık ölmesinin anlamı yoktur. İnsanların korku içerisinde yaşamasının bir anlamı yoktur. Gelin şeriata. Şeriat tarihte tatbik edilmiştir ve yeryüzüne emniyet getirdiği tescillenmiş, Allah düşmanları tarafından da kabul edilmiştir. Bugün peygamberimize en büyük hakareti yapan insanlar bile onun tatbik ettiği şeriatla dünyada bir devrim yaptığını ve benzerinin bir daha asla tekrar etmediğini itiraf ediyorlar. Düşmanları dahi bunu ikrar ediyorlar. Gelin madem kendinizi bu peygambere nispet ediyorsunuz, madem biz bu ümmetteniz diyorsunuz, biz bu ümmetteniz demekle bu ümmetten olunmaz. Ben Müslümanım demekle Müslüman olunmaz. Eğer yönetimdeyseniz sizin Müslümanlığınız Allah'ın şeriatını ilan etmektir. Sizin Müslümanlığınız halkınızı Allah'ın kitabına göre yönetmektir. Herkesin kendine göre sorumlulukları vardır. Yöneticilerin sorumluluğu Allah'ın şeriatına göre toplumları sevk ve idare etmektir. Eğer korkuyorsanız insanların söylediklerine kulak vermeyin. Rabbinizin söylediğine kulak verin. Siz şirk ve küfür halindeyken beş yüz elli tane haddini bilmez, elini kaldırıp indirip Allah'ın yasalarına rağmen yasa koyuyorken dahi Allah size bu kadar nimet, bu kadar güzellik veriyor. Siz Allah'ın şeriatına yönelip Allah'ın şeriatını tercih ettiğinizde Allah sizi düşmanlarınızdan koruyacak. Bugün içinde bulunduğunuz güzelliklerden çok daha fazlasını alemlerin Rabbi olan Allah size ihsan edecektir. Rabbim yöneticilerin bu ayet-i kerimeye denk gelip bu ayet-i kerimeyi fıkh etmesini müyesser kılsın. Allahümme amin. Geçen bir derste de söyledim kardeşler, tekrar edeyim. Vallahi ben artık işin şer'i boyutunda değilim. Yani Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyen kafirdir. Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyen müşriktir. Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyen tağuttur. Artık işin burasında değiliz ha kardeşlerim. Bu zaten bizim yanımızda amentu ilkesidir. Biz buna amentunun bir ilkesi olaraktan inanırız. Bu ayrı bir konudur. Ama artık insanlığa acıyoruz. Artık kendimize acıyoruz. Artık topluma acıyoruz. Çünkü gözle görüyoruz. Perşembenin gelişi çarşambadan bellidir. Dünya ülkeleri bir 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 helak oluyorlar. Allah Azze ve Celle ya bir içindeki bazı grupları birbirine musallat ediyor veya harici düşmanları getirip İslam alemine musallat ediyor. Ama toplumlar helak oluyorlar. Yüz binlerce mülteci, yüz binlerce ölü, milyona yakın ırzına geçilmiş olan kadın, milyona yakın yetim kalmış olan çocuk, dünya kan ağlıyor. Ve bunun sebebinin ne olduğu da herkes tarafından biliniyor. Bunun sebebi şeriatsızlıktır. Artık bu işin şer'i boyutunu bir araya bıraktık.
Kendimize üzülüyoruz, toplumumuza üzülüyoruz. Eğer Türkiye'de kendi çevresindeki ülkelerde yaşananlara bakıp kendisine bir ders çıkarmaz ve rüştüne dönmezse Allah muhafaza çevremizdeki ateş çemberi muhakkak bir gün Türkiye'yi de içerisine alacaktır. Ve bugün insanların yaşadıkları bu rahatlık, bugün insanların görmüş oldukları bu nimetler insanların elinden çıkıp gidecektir. Kardeşlerim, kör toplumlar haline geldi, kör toplumlar haline. Yanı başımızdaki ateşin sıcaklığını hissetmiyoruz. Yani Irak kan ağlarken Suriyeliler rahat içerisindeydi. Onların ülkelerine bomba yağmadığı için onlar diyorlardı sorun yok, sıkıntı yok. Allah'a hamdolsun bizim ülkemizde her şey yolunda. Suriye Irak'a benzemez diyorlardı. İki sene geçmedi, Suriye Irak'a rahmet okuturacak hale geldi. Yemen'dekiler keyif çatıyorlardı. İki sene geçmedi, Yemen'dekiler Yemen Suriye'yi aratacak hale geldi. Ya perşembe geliyor ha, çarşamba gelmişse perşembe gelecek. Çok da oturup düşünmenin anlamı yoktur. Bu ülke için de aynısı geçerlidir. Ülkenin başındaki belalar da ortadadır. Habire ülkeyi yerle bir etmek için kumpas üzerine kumpas, oyun üzerine oyun kuruyor birileri. Madem öyle, kötü son gelmeden önce yöneticilerin akıllarını başlarına almaları ve hem kendileri için hem de toplum için bir iyilik yapmak istiyorlarsa önce bugüne kadar şirklerinden tövbe etmeleri, biz Allah'la sınırlaşıyor, Allah'a kafa tutuyor, Allah'a rağmen kanun yapıyorduk, biz bu hadsizliğimizden tövbe ediyoruz demeleri ve bir adım sonra da şeriatı ilan etmeleri gerekir. Eğer korkuyorlarsa da Rablerinden daha güzel onların korkularına cevap verecek hiç kimse yoktur diyebilirim.